yüz kırk santimlik boy bir futbolcu için ne anlama gelir? Onun için bunun anlamı ölüm cezası gibiydi. Arjantin dünyanın en iyi bifteğine sahip olsa da zengin bir ailede doğmadığı için Messi'ye çocukluğunda sadece havuç ve patates yemek düşmüştü. Eğer tedavi görmezse büyüme hormonu eksikliği çeken Messi'nin boyunun yüz kırk santimi aşması hayal olacak, onun futbol rüyası erkenden bitecekti. Aile sigorta harcamaları ile Messi'nin sağlık harcamalarını zar zor karşılayabiliyordu. Messi ise onunla aynı yaştaki çocukların şikayetlerinden farklı olarak güçlü olmayı seçti. Keskin bıçak ile yüzleşti ama bu sırada ekonomik kriz patlak verdi. Babanın işten çıkarılmasıyla tedavisi yarıda kaldı. Artık onun boyu en fazla yüz kırk santim olabilirdi. Belki ileride avukat Messi, doktor Messi, yazar Messi olabilirdi. Ama asla bir futbol yıldızı Messi olamazdı. Daha acısı bu süreçte Celia'yı da zamansız kaybetmişti. O gün Messi tabutun üzerine yattı ve yüksek sesle ağladı. Kaderin ona neden böyle davrandığını sayısız geceler boyunca sorguladı. Yarım kalmış hayallerinin sebebini ve en sevdiği insanın niçin ondan ayrıldığını anlamak istedi. Biz de aynı şeyi yaşadık. O gün biz de sevdiğimiz her şeyden vazgeçmeyi seçtik. Fakat Messi kariyerinde hiçbir umut olmamasına rağmen çabalamayı seçti. Futbol tutkusundan vazgeçmemiş olan Messi üzüldüğünde ağlardı ama gözyaşlarını silip oyununa geri dönerdi. Baba Jorge Messi onun gözlerinde her şeyi gördü ve oğlunun koleksiyonunu bir C D'ye koyup Avrupa devlerine gönderdi. Her şeyden ümitlerini kesmişken İspanya'dan bir telefon geldi.